Lütfen bir kahramanı yasakla. Takımın kahraman yasaklıyor. Düşman kahraman seçiyor.
Hanabi, Sanjo.
Takımın kahraman seçiyor.
Silahım hazır. Ben de öyle.
Kendine güvenmediğin için Düşman kahraman seçiyor.
Utanmalısın.
Size biraz bilimden bahsedeyim.
Aşk kan gibidir.
Kahramanını seç.
Deneme. Alfa bir iki.
Kalplerimiz kanayana kadar kapışalım.
Düşman kahraman seçiyor.
Umut bir yolunu bulur. En çaresiz anlarda bile.
On yıl esaretin ardından nihayet.
Takımın kahraman seçiyor.
Selam üzerinize olsun.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Toplan! Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Anlaşıldı. Tek yürek olalım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı. Ha! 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 Arınma gecesini duymuş muydun Beta? Ha! Bir insan değilim. İnsandan daha öteyim.
Geri çekil.
Ha! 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 Hedefe kilitlenildi. Beta yolda. Ha! Ha! Benim numaram sıfır bir.
İlk kan. İyi oyundu.
Ama biliyorum ki ilk model ben değilim. Ha! Ha!
Çalıya dikkat. Anlaşıldı.
Ha! Etten ve kemikten hiçbir varlık beni durduramaz. Ha!
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Yaratıcıma tüm sadakatimle bağlıyım. Ha!
Minyonları kesmemi bekle.
Ha!
Geri çekil. Anlaşıldı.
Hedefe kilitlenildi. Beta yolda.
Takım arkadaşın katledildi.
İnfaz protokolü başlasın.
Harika oyun.
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Saldır!
İnfaz protokolü başlasın. Benim bir parçam mısın, Beta?
Takımın kaplumbağayı katletti.
İnfaz protokolü başlasın.
Bir düşmanı katlettin.
Güncelleme zamanı gelmiş. Bir insan değilim. İnsandan daha öteyim. Ha! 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 Ha!
Saldır!
Benim numaram sıfır bir. Ama biliyorum ki ilk model ben değilim.
Düşman katledildi. Toplan! Anlaşıldı. Yardımsız skor. Eline sağlık. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Bir insan değilim. İnsandan daha öteyim.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Koridorları temizle. Minyonları kesmemi bekle. Saldır!
Benim bir parçam mısın, Beta?
Anlaşıldı. Toplan! Kuleniz yıkıldı.
İnfaz protokolü başlasın.
Düşman, Düşman kana kayıp. Doymuyor.
Güncelleme zamanı gelmiş.
Toplan!
İnfaz protokolü başlasın.
Anlaşıldı. Saldır!
Benim numaram sıfır bir. Ama biliyorum ki ilk model ben değilim. İnfaz protokolü başlasın.
Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti.
Süper şifa. Bu çok iyiydi. Geri çekil. Anlaşıldı.
Bir insan değilim. İnsandan daha öteyim.
Kuleniz yıkıldı.
Ha! Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Kuleniz yıkıldı. Toplan!
İnfaz protokolü başlasın. Ha?
Kuleniz saldırı altında.
Ha!
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Toplan! Katledildin.
Ölmek de ne demek?
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Bir insan değilim. İnsandan daha öteyim.
Kuleniz saldırı altında.
İnfaz protokolü başlasın.
Geri çekil. Geri çekil. Katledildin.
Savaş kaydı yüklendi.
Saldır! Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Harika oyun.
Kuleniz yıkıldı.
Ha!
Geri çekil.
Yaratıcıma tüm sadakatimle bağlıyım. İnfaz protokolü başlasın.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi.
İnfaz protokolü başlasın.
İki de iki. Bir düşmanı katlettin. Lord'a saldır. Tamam.
Acınası yarı robot. Ha! Ha!
Yetersiz mana. Geri çekil.
Ha! Ha!
Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Bir emri asla ikiletmem. Kodlamam böyle. Ha! Ha! Güncelleme zamanı gelmiş.
Koridorları temizle. Geri çekil.
İnfaz protokolü başlasın.
Geri çekil. Takımın bir kule katledildin.
Ölmek de ne demek?
Seri Geri çekil. Katil. İki de iki. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Süper tanklayış.
İyi oyundu. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Ha! Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Geri çekil.
Ha! Ha!
Takım arkadaşın katledildi.
Süper kontrol.
Takımın bir kule yıktı.
Eline sağlık.
Geri çekil.
İnfaz protokolü başlasın.
Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Savaş kaydı yüklendi.
Geri çekil. Anlaşıldı. Saldır! Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki.
Süper tanklayış.
Eline sağlık.
Acınası yarı robot. Ha! Ha!
Benim numaram sıfır bir. Ama biliyorum ki ilk model ben değilim.
Kana susamış.
Yardımsız skor.
Geri çekil.
Ha! Ha!
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Arınma gecesini duymuş muydun Beta?
Geri çekil.
Lord katili.
İyi oyundu. Geri çekil. Tamam. Geri çekil. Tamam. Saldır.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Geri çekil.
Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Beni bekle. Tamam. Takımın bir Saldır. Kule yıktı. Tamam.
Kodlarımda merhamete yer yok.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Toplan.
Tamam. Anlaşıldı.
Hedefe kilitlenildi. Beta yolda. İnfaz protokolü başlasın.
Geri çekil. Ezip geçti. Düşman katledildi. İkide iki.
İnfaz protokolü başlasın.
Takımın bir kule yıktı. Üçte üç.
Bu çok
Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Beta, takip protokolünü başlat.
Bir düşmanı katlettin. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bir emri asla ikiletmem. Kodlamam böyle.
Zafer!
Deneme. Alfa bir iki.